Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ananı satayım. Umarım aniden kıpırdayıp bana jumpscare yapmasın. Bırak peşimi ya, mikrofonun sesine sok. Ananı. Cuma günü son ders, okuldasın ve zil çalıyor. O heyecanla birlikte koşup gidiyorsun. Ama bayağı da yorgunsun. Evine gidiyorsun ve uyuyorsun. Gece yarısı kalkmışsın, suyunu içmişsin falan. Telefonunu arıyorsun, bir bakıyorsun ki yok. Çünkü telefonun çantanda ve çantanı da sınıfta unutmuşsun. Ne yapacağını düşünüyorsun ve okula gitmeye karar veriyorsun. Gece yarısı okula giriyorsun. Tam sınıfından çantanı alacaksın ki... Eğer ki bu videoya 20.000 beğeni gelirse dünyanın en korkunç mikrofonlu oyunu oynayacağım arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Beğenen kardeşlerimin inşallah tuttuğu şeyler altın olur. Yani aman diyeyim, yanlış yerlere tutmayın.
Keyfimiz ellere dert oldu.
Bant seç diyor. Ne bant arkadaşlar? Koli bandı mı? Buhar erken erişimdi. Ne buhar arkadaşlar? Buhar banyosu mu?
Ya s**tir git dedim.
Grace Chen 12 yaşında kayıp. Robert Chen 18 yaşında kayıp. Son görülme tarihi Redaceç. Ne demek bilmiyorum. Sağ fare yakınlaştırma kamerası. Solsa feneri al diyor. Ha, pili yeniden değiştirdik. Pilimizi taktık. Pili bitirmemek de lazım. Minibüsün anahtarını al diyor. Onu da aldık. Kayıp çocuklarla ilgili gizem derinleşiyor. Okul yaz aylarında erken kapandı. Öğrenciler okul saatleri içinde kayboldu. Oy, şu mu? <laughs> Okula girmek. Sanki daha farklı bir şey girmek gibi. Popona girmek. Tuğlayı al ve camları patlat pislik. Yapacağım ulan, yapacağım. Bunu da yapamasam tüm Türkiye beni... Cam kırılmıyor birader galiba. Kırıcı odasını buldum. Bir anda sesler kesilmesi hoşuma gitti. Hocam ben geri gideyim ya. Beni salın gideyim ben. Tamam hadi. Başlarım çoluğun çocuğuna dermişim. Şaka yaptım arkadaşlar. Ana kesiciyi etkinleştir. Ana kesici. Bu mu? Bunu alacağız. Buna mı takacağız? Yok. Ne oldu be kardeşim? Ne oluyor be kardeşim? Kapıyı açması farklı bir trip. Böyle mouse falan kıpırdatıyorsun arkadaşım.
Wait, where am I?
Lan nasıl olabilir böyle bir şey? Az önce biz böyle bir yerde değildik. The Classrooms arkadaşlar. Şu anda korkmanın eşiğindeyim kardeşim. Neredeyse korkacağım. Merhabalar. Hey merhaba. Hey sandalye savaşı. <laughs> Okula gidip de şunu yapmak ne keyifli olurdu. Pislikler. Pislikler. Babacım şimdi ben anlamadım. Ben anlamadım abi deyince abi sen de bir şey anlam. Tamam. No escape. Kaçış yok değil mi? Ne demek? Ne demek ya o? Ben geldim mi buraya? Hadi bu olsun ya. Bir günde şu olsun ve bitsin aga. Ya o anahtar nerede?
It's important to remain calm and take safety.
Sena onun. Bu kim lan?
To indicate.
Bunu yapan müteahhitin k***sine koyayım. Bu ne? Haha. Merhabalar kardeşim. Umarım aniden kıpırdayıp bana jumpscare yapmasın pislik yaratık. Hey top oynayalım mı? Aa, seni budala. Sadece fener açmadığım için bulamamışım.
Alsana şunu ya.
This should open the janitor's closet.
Neredesin lan? Bu gerçekten işi korkunçlaştırdı. Aa, pekala. Bebek neredesin lan? Bebek yok birader. Bebekle ilgili durumumuz var mı bizim? Bir yerden aniden çıkıp beni dövmeye başlamasın bu bebe? Tamam ben şimdi exit neredeydi? Exit neredeydi exit? Ben buradan gidiyorum. Aa! Ananı satayım! Aa, pekala. Ne oluyor oğlum? Bu nerede bu ya? Oo! Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aa! Lan ciddi misin? Kanka çok korkuyorum. Lan git lan. Hey, bir dakika, şimdi ben buradan geçeceğim ve sen bana bakmayacaksın. Bir şey deneyeceğim. <laughs> Dur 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 bir dakika dur dur bir dakika dur. Sen gel. <laughs> Lan lan! Oğlum bu ne? Exit neredeydi? Hey! Bir dakika, senle bu oyunu oynayacağız. Şimdi sen burada duruyorsun ve ben buradan çekip gideceğim, tamam mı? Kapını... <laughs> Pislik siktir. Seni budala. Abi exit oradaysa gideceğiz oraya yine ya. Ay ananı avradını bilmem ne abi. Burada falan çıksın, bitirelim şuradan hemen. Oğlum korkmuyor da değilim. Tamam ben giderim arkadaşlar. Bebekle falan uğraşamam bu arada. Anahtar doğru değil mi? Bu değilse... Ne? Ne? Ya bana bunu yapma ama. Lan ne yaptım ben? Kapanmıyor. Bir şeyler yapalım mı o bebe? Peki hala pislik. Sanırım savaşma vakti ha. Bir dakika. Hey. Hey ne oldu ya pislik? Arka. Oho. Bir dakika. Buna ne dersin? Bir dakika. Ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi değsem ne olur buna? Ananı satayım! Ananı satayım! Tamam arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bebeğin yanına gideceğiz yani. O bebe. Onu bir dakika, bir taktik kasacağım şimdi. Gel kardeşim. Hey yo. Şimdi bir dakika, bir dakika. Gel gel gel. Bak şimdi kandıracağım onu gene. Saf dedik Ayşe. Kandırıldım pislik salak. Hey. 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 Lan dur. Lan dur. Onun bunun çocuğu dur. Sana. Dur. Dur. Lan dur dur dur. Ödüm patladı. Oo. Yes sir. Sonunda ya. Nasıl diyeyim? Al bunu. Bunu da al.
This should open the elevator.
Arkadaşlar şimdi asansöre gideceğiz. <laughs> Haha aptal. Tamam. Şimdi rahat rahat araştırabiliriz derken zaten geldik arkadaşlar. Ananı satayım ya salak. Bırak lan. Bırak lan. Burada bir yerlerde exit olması lazım. Hadi gardi ya. Oğlum biz nereye geldik ya?
Kardeşim. Abi! Beynime sokayım ama ya. Git karmaşık bir oyun ya. Hah. Tamam. Bunu görünce kaçıyoruz. Ne oluyor şimdi bunu görünce? Lan bir dakika, bu ne? Arkadaşlar ne oluyor? Abi senin ananı durum ne oluyor onu görünce? Ne yapacağız onu görünce biz? Bir üç kere öldürüldüm ya. What are you? What are you? Ananı tövbe ya Rabbi tövbe. Tövbe ya Rabbi tövbe. 5 keredir aynı yere oynuyorum ya. Senin ananı satayım ben. Defol git. Abi tümün dibinde tam da ya. Kapıyı açamıyorum ki hızlıca. Heh, çıkmaz sokağa girdik. Oğlum bunun derdi ne ya? Bu nedir böyle? Buradayım bak. Bu bırak peşimi lan. Dur kapıyı açtım, kapıyı açtım. Ben oradan gideceğim kardeşim. Ya kapı açılsana be kardeşim. Ananı satacağım, bir git la. Aa! Vay ananı sattığımı çocuğu, ne yaptım ben seni? Düdükledim mi be? Ya kapı da açılmıyor benim. Ay! Bırakmadı peşimi lan. Açamıyorum kapıyı ya. Tövbe tövbe yarabbim tövbe. Asansörü bulamıyorum ya. Yaratığı yendim. Herkesten kaçtım. Sonunda ya. Vay ananı be. Kıçımdan terler aktı ya. Sesler duyuyorum bak. Ötelerden gelen bir sesler var ama. Bunlar ne? Oo. Aa! Hop! Umut çocuğu! Bırak peşimi ya! Mikrofonun sesine sokayım! Dur lan dur! Dur! Hayat ananı seni seveyim ben be! Bu ne oğlum? Aa! Aa! <laughs> Ananı sattım çocuğu lan! Aa! Arkadaşlar bu ne anasını satayım böyle? Beni duyuyor mu şu an bilmiyorum ama ne yapacağım hiç bilmiyorum. Biraz sessiz konuşmam gerekiyor. Altıma sıçtım galiba az önce biraz. Aa! Aa! Lan gözümün dibinde! Oğlum bu nasıl oyun yapacağınızı oyuna sokayım. Aa! Buraya geliyor mu? Geliyormuş!
Buram buram terledim. Ben nasıl gerildim? Bu bölümü nasıl geçeceğim ya hala anlamadım ama. Balonlar bana düştü. Kendi kendine geldi balonlar kendi kendine. Nereye yaptılar bunu? Ya s**tim oyununu şimdi ha. Açıldı mı? Neredesin oğlumun evladı? Hadi gel. Oo, buradayım bebeğim ha. Oğlum bir şey diyeceğim. Ben lavuğu artistik yaptım. Biz ne yapacağız ya? Heh. Evet. Bakalım şimdi bizi ne bekliyor asıl. O lavuk bir daha gelirse bizim ağzımıza eder. Çok sinirlendirdim elemanı. Ama bu son yaptığınız pisuvara kimse olabilecek en korkunç map olabilir ya. Ve ben ne yaptım bilmiyorum ama çıkmaz sokağın çıkmazına doğru da hani bok varmış gibi düz ilerlemek varken ananı satayım, bu ne? Kardeşim bir dur. Kanka ben ne yapayım şimdi? O kısacık ne bekliyorlar? Benim tam olarak yapmam gereken şey ne böyle bir pozisyonda? Aha. Vay. Ne yaptım? Aa, ne yaptım ben? Bir şeyler yaptım arkadaşlar. Ha, iyi bir şey mi yaptık, kötü bir şey mi yaptık acaba ya? Anladım. Oğlum sesim çıkmıyor, bir şeyim yok. Oğlum nereden beni biliyorsun orada oğlum ya? Ne yapacağım şimdi ben buna? Fake atılabiliyor mu lava? Aa! Vanayı bulayım diye yaratığı bulacağım şimdi, ortada gerilecek. Hadi vana nerede ya? Hay ya, istesem ikinci kez buraya gelemem. Ben bir de şimdi vanayı açsam burayı bulamayacağım. Öyle de mamallık olacak ama. Lavuk burada bir yerde miydi lan? Sanki yaklaştık sanki. Gel! Ananın avradının, ananın avradının be kardeşim ya. Başka da bir şey demiyorum ya. Başka da bir kelimem yok zaten ya. Ya bu neymiş ya? Her bölümde 60 kere ölmek nedir? Beynime sokayım ya.
Ananı satayım senin ben ya. Of. Gerim gerim gerildim ya. Gerim gerim gerildim ya. Sonunda be. Ben şimdi nereye çıkacağım? Dark Rooms'a geldik bu sefer de, karanlık oda. Bir gerilim müziği de verildi. Ben İbrahim Yılmaz. 23 milyon takipçim var Instagram'da. Eğer bunun bir değeri varsa sizler için şayet. Ya ben daha demin gördüğüm gibi bir şeyler sanki. Ben direkt oraya gidiyorum ya. Ne olduğunu anlamadım ama mavi bir ışık yandı. Ne olduğunu anlamadım. İnanın. Bir gerilim var ama yani bir şeyler olacakmış gibi ama sanki sen ışık buraya vuruyor. Evet arkadaşlar, elektriği kesmenin bir yolunu bulmamız lazım. Peki beni engelleyecek olan yaratık kim? Korkuyorum. Açık konuşayım, korkuyorum. Çünkü gözümle göremediğim bir şey var. Sadece böyle bir ses var. Oo. Bir sürü de kapı var. Ben nasıl bulacağım elektriği kesmenin yolunu ya? Kapıları oğlum hop. Ne? Birader sanki böyle bir şu fenerin karanlıkta pek takılmamamız gerektiğini düşündüğüm durumlar. Birader kapılar çarpıyor. Yani ne olduğunu bilmediğim bir şey beni çok geriyor. Hele
Unutmak öyle kolay mı?
sen nereden geldin lan tekrar? Birader bir bu eksikti ya. O! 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 Kapıyı mı aç? Oğlum lavuk kapıyı açıyor. Ve bak. Oh shit! Ah! Yapma onu, yapma. Onu yapma. Onu yapmayın. Sen bir dur orada. Oğlum kapatsana kapı. Alo. Oğlum neyle bu hayatımda gördüğüm en gergin oyun olabilir. Hayatımda geldiğim en gergin pil bitti lan pil. Biraz yardıma ihtiyacım var hepsi. Hadi lütfen şu elektrik kaynağını bulabilir miyiz? Aa, evet be. Galiba burası.
But that means all the lights are gonna be off.
Hadi bitirelim şunu. Hadi bitirelim şunu. Oğlum taksana şu pili be. Tamam. Selamlar kardeşim. Okey. Bir dakika. Hadi be dur. Lan dur. Ya. Oğlum dur lan. Dur. Kendimizi kapattık değil mi? Lan burası değil miydi ya sanki? Evet. Evet. Toz ol pislik yaratık. Böyle renkli güzel. Vay be, içim rahatladı ya. Burada beni ne korkutabilir ki işte. Daha deminki kasvetli ortamlar gibi değil abim. Sonunda ya. Mutlu sonumuna. Bitti mi oyun?
Selamun aleyküm ve selam. Ya bu çok güzel bir bölüm. Aha. Böyle takılalım mı bununla? Böyle boğulmayız lan. Bir şey mi oluyor? Bir şey mi oluyor? Bir şey olmuyor değil mi? Gerilim müziği girdi gibi oldu. O, uzaylı! Uzaylı gördüm lan, uzaylı gördüm ha. Ananı sattım uzaylıları işte. Backrooms'u uzaylılar yönetiyor kardeşim. Ben biliyordum böyle bir lavukluk olacağını. Aha bu ne? Ben gidiyorum kardeşim. İnşallah ölmeyiz. Aha! Ölme ama bak. Ölme bak. Ölme suya girince. Tamam. O. Oh shit! Ah! Hanımefendi gidin efendim. Ne? Arkamdaki şey hala oradaysa gerçekten gerilim gerilebilirim. Ah! Oğlum ama oğlum bu ne uzaylı? Kanka. Bak bir yerden bana biraz zaman tanıyın nereden geleceksen, eğer biri geliyorsa şayet. En ufak bir ipucum yok ya şu oyunla ilgili. En ufak bir ipucuna sahip değilim ya. Woohoo! Merhabalar. Tamam, bir kimlik kartı gibi bir şey aldım. Orada bir kadın var. Yani görünüyor mu bilmiyorum ama bize fark etmiyor. Bana mı geliyor? Gidiyor mu geliyor mu anlamıyorum ki. Bizim o lavuğu oradan çıkartıp döndürüp bizim oraya mı girmemiz gerekiyor onu bilmiyorum. Şimdi bende bir kart gibi bir şey var. Ne işe yarar bilmem. Kimle konuşuyor bu onun bunun çocuğu? O neydi kardeşim? O neydi ya öyle? Denizin içindeki iğrenç yaratık neydi öyle ya? Duvarın içinden falan geçiyor. Tipine soktuğum ya. Benimle arkadaş olur musun diyor bir de. Ne arkadaş olacağım seninle ben ya? Vay kardeşim benim ya. Ya ben gitmeye ya ben dönüp dolaşıyorum aynı yerlerde ya. Baba ben çıldıracağım. Abi sen ne orada iğrenç bir fok balığına benzeyen uzaylımsı bir... Aha. Ben gidiyorum kardeşim. Geçmiş olsun. Abi ben... Aha arkadaşlar. Kırık gözlük. Oğlum buna ne yapmışlar? Bunu düdüklemişler. Biz nereye geldik arkadaşlar? Daha demin yukarı gördüğümüz bölümdeyiz. Hey yaratık buraya gelebilir misin ha? Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Amın. Kaç. Kaç. Ya s**tim ya. Al kardeşim. Kim bilir ne oldu şu an, inanın. Oh yeah, enteresan bir şeyler oldu. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun sen ya? Ben çıkıyorum arkadaşım. Yalnız ne olduğunu bilmiyorum ama yukarıda beni hoş şeylerin beklemediğini. Oha. Yeah boy, party here. Hani bir tane demir vardı, o mu lan acaba diyeceğim. O demiri nasıl bulacağız? Bir şeyler çıkmıyor değil mi merdivenlerden? Tamam, sorun yok gibi. Şu an için sorun yok gibi gözüküyor. O gözlüğü inşallah geri almamız gereken noktalar yoktur. Selamun aleyküm. Yenge bir dakika yenge. Bir dakika, o kuyruğuna zıplamadan önce senin. Bir dakika, kuyruğunu yere kadarım seni. Şahmeran mısın sen ya? Geliyor mu hala? Of, çok hızlı koşuyor bir de. Çok hızlı koşuyor. Oraya bak, kapıyı kırmış onun. Allah kahretsin, ikili combo yaptılar ya. Düdüklediler beni, iki kişi araya. Oha, nereye geldik böyle anasını satayım. Selamünaleyküm. Ya şurada daha ilk defa gördüm lan burayı. Bu kadar zamandır oynuyorum. Burada bir ipucu bir şey yok mu? Ağzından ağzından bir şeyler çıkarsa ne güzel ortammış lan bu. Aa, yine bulduk lan, çok güzel, çok güzel oldu be. Şunu şöyle koyuyorsunuz, tamam mı normalde? Yani koyamıyorum şu an ama. Abi burada şey lazım. Göz, ay. Normalde bunun üstünde şey lazımdı ama işte. Bir ekipman lazımdan yere attım onları birader. Ha, çalışsa ne olur ya. Aa, bir dakika, oldu galiba lan. Dur bakayım. Olacak mı acaba? Göz ve ay denedim. Sırayla hep bütün senkronizasyonları deneyeceğiz. Oldu mu lan? Vallahi billahi bir şey oldu lan birader. Ananı satayım senin, ananı satayım. Ananı satayım senin ben. Sıfatına satayım senin ben. Seni doğuran ananı. Ya kanka bunlar hemen geliyor ama ya. Yukarı çıkabiliyor mu lavuklar? Yukarı çıkıyor mu bunlar yukarı? Şimdi yukarı çıkamamaları çok iyi. Anladığım kadarıyla şöyle, bu kadar rahat konuşmayın. Daha demin bir yere gittik, orası kapalı, şu an açıldı. Galiba, emin de değilim. Git amına. Ya bunun ne işi var burada? Hadi suda o yaratığı anlıyorum. Suda yüzüyor. Bu yaratığın ne işi var ya? Yarr.
Kardeşim bunlar nereden çıktı geldi? Bunlar ne belalı iğrenç yaratıklarmış. Ne biçim oyun yaptınız siz böyle ya? Anasını satayım. Pis yaratık ya. Ya ne biçim bir vücut yapısıdır bu ya? Ya bir koyacağım tekmeyi midesini sökeceğim bunun ya. Burada takıl, burada yaşa ya. Burada yaşardım bak. Burada yaşardım. Çıkamıyorlarsa ölürdüm burada. En son artık gözüm döner. Elinde bıçak bıçak bunları falan böyle bıçak haline getirip onları yerdim herhalde diye düşünüyorum. Ya sen bir s**tir gitme birader. Senin var ya ananı. Baba bu nereden geldi ya? Başımıza bela oldu ya. O kadın gitti, bu başımıza musallat oldu ya. İlk bölümden billur geçtik ya biz bunun. Ondan mı acaba bu kadar kuruldu bize ya? İnanılmaz bir şey şu an. Gecenin birinde beni strese soktu bu yaratık ya. Ben bunun var ya. Ya kalk. Hayır!
Unutmak öyle kolay mı sandın?
Yapmam gerekeni anladım ama ya yapabileceğimden emin miyim? O biraz kuşku oldu çünkü yaratıklar gözümüzün dibinden ayrılmıyor birader. Sizler için yaptım zaten, yani bir bölüm ne kadar oynanırsa o kadar oynadım arkadaşlar, inanın. Hemen geliyorlar değil mi? Eyvah! Bismillahirrahmanirrahim. Daha demin bu olmadı ama. Çünkü ya bu oyunun anasını zaten geçemeyeceğiz ki. Şu an ben bilmiyorum yani. Daha demin biliyordum. Bildiğim halde yapamadım. Şimdi bilmiyorum. Bak geldi. Anamı Oh shit. Evet, çıkmaz sokak. Yani koşuyorum ama nereye koşuyorum bilmiyorum. Ya bir de bu çıktı başımıza. Evet. Allah'a emanet koşuyoruz arkadaşlar. Ve gerçekten olabilecek en iğrenç yere koşmuşum. Arkama baktığımda çığlık çığlığa bağıracağımız bir sahne var. Saklana saklana değil ya Allah diyerek koşacağım arkadaşlar. Yani inşallah olur. İnşallah olur. Olsana kral. Şimdi başlıyoruz. Ananı satayım senin ben be. Nerede lan bu lavuk? Eğer bu sefer olmazsa ya, oğlum arkamda kimse yok değil mi? Oğlum bir dakika, bitirdik beyler bayanlar verdi. Senin ananı satarım ha. Şerefsiz s**tir lan. Bitti mi? Bitti mi? Koş birader. Arkama bakmadan koşuyorum. Arkama bakmadan koşuyorum.
Yeni seviyeler yakında gelecek. Hayatımda gördüğüm en gergin, en gerilimi yüksek, en insanı sıkan, en klostrofobik oyun. Ve ben sizler için bunu da bitirdim. Eğer ki 29.999 beğeni gelirse kardeşim çıktığı gibi bu backrooms'u da bitireceğim ve bu oyunun anasını ağlatacağız. Allah'a emanet olun, görüşmek üzere. Saat çok geç, uyuyacağım ben kardeşim. Komşular beni apartmandan atmadan uyumam.